Deniz Irmak nasıl? Git dedin.
Gitti. İsviçre'ye arkadaşların yanına gitti yılbaşı için. İyi değil tabii.
Ben gerçekten çok üzgünüm.
Biliyorum. Ama Irmak'ın zaafını bildiğin halde arana bir mesafe koymadığın için sana çok kızgınım. Narin'le Irmak'ı çok keyifsiz bir hikayeye zorladın. Bundan sonra daha da kötü olacak. Umarım iyi idare edersin.
Ay pardon ya, böldüm galiba sizi. Siz devam edin, ben şömine geçiyor da birkaç parça odun alacağım. Hemen hallettim zaten. Tamam.
Yok canım. Bildiğin şeyler. Gizli bir şey değil sonuçta.
Deniz, Irmak senin kardeşin. Tamam mı? Tabii ki onu merak edip onunla ilgili konuşacaksın. Rahat ol artık. Bu konu hep gündemde olacak. Benim alışmam gerek. Ulu orta konuşabilirsin. Ben gelince susmana gerek yok.
Kolaydı çünkü. Düştüğümüz şu duruma bak.
Ne yapalım? Böyle olması gerekiyormuş. Yapacak bir şey yok. Ya hem sen bebekleri seversin.
Severim tabii. Ama böyle mi olmalıydı ya? Sermet Bey, bakın bakın şu tarafa doğru sıçrıyor, ben görüyorum. Şöyle çeksenize onu azıcık.
Balık bu Deniz Hanım, orada da olur, burada da olur.
Bak tutacaklar şimdi. Onlar tutacak, göreceksin. Versene sen şunu.
Yok.
Bir dursana.
Ah!
Görüyorum diyorum bu tarafta. Dur.
Ya amma porana yaksın kızım ya. Ya öyle bir şey imkansız, aralarında bir şey olamaz.
Yok yok. Bu ölümünü inkar ediyor ama ben eminim. Benim içgüdülerim yanılmaz. Sen güven bana.
Senin içgüdülerin tersine işler güzelim. Bin kere kurbanı olduk senin içgüdülerinin biz.
Allah Allah.
Ha? Tuttum. Tuttum. Balığı ben tuttum. Tut, çek çek. Ağır, enli boylu. Çek ağır. Ben tuttum. Ben tuttum. Ben tuttum.
Bravo.
Oo, bravo Deniz. Bunun zeytinyağlısı çok güzel olur yalnız ha.
Asıl buradan geliyor. Balık vurdu galiba. Geliyor bak, balık buradan geliyor. Bak bak. Bak bak. Sermet.
Tuttu. Onlar tuttu.
Neyin hırsını yaşıyorsun sen? Anlamadım ki, olimpiyatlara mı katıldık?
Onlar tuttu. Rezilliğe bak.
Tarzanım benim.
Bravo. Bravo Fırat. Bravo. Sakın kaçırma, sakın kaçırma.
Tamam.
Ne haber?
Allah kahretmesin, balık gitti.
Ya.
Ya Fırat ya.
Gözü vardı gözü.
Ne oldu Çita?
Lanet olsun ya.
Gitti balık.
Ben kendim saldım oğlum. Bilerek mi oldu zannediyorsun?
Valla şekil itibariyle bozuk ama bence çok lezzetli Denizciğim, ellerine sağlık.
Ha, İki ayağımı bir pabuca soktunuz hadi hadi diye. Balık kaçıyor sanki. Bunu bulduğunuza şükredin ya.
Vallahi bu iki Tarzan o kadar güzel balık tuttu ki gerçekten kova ağzına kadar dolu. Ben diyorum ki biz ne yapsak o balıkları? Izgara mı yapsak, tava mı yapsak, salamura mı yapsak, ne yapsak acaba?
Bence kurutup duvara asalım bugünün hatırası olarak.
Mevsimi değil arkadaşlar.
Abi yani biz yanlış yerdeyiz yani balık yukarıda. Yani mevsim itibariyle de pozisyon.
Yanlış pozisyon.
Yanlış.
Kavağa yüzüyordur onlar böyle. Kavağa doğru yüzüyordur.
Yani sandviç çok güzel olmuş. Tam böyle istediğim gibi.
Afiyet olsun.
Ne var be?
Ellerine sağlık gerçekten.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.